Dolmuş. Evet, yanlış, tamam. Biraz sabitleneyim. Doldu. Yorumlarınızı okuyorum. Part 1. Yani isteklerinizi ve sorularınızı okuyorum. Part 1. Bakalım neymiş? Beni tanıdın mı Zeynep? Evet tanıdım, sen Beren'sin. Evet, başka ne varmış? Bu yorumu sabitler misin ikisini de? Gerçi yapamazsın da neyse. Tabii ki de yaparım ama ikisini de sabitleyemem. Bunu bil ama bir tanesini sabitledim. Neyse devam edelim. Başka yok mu? Ama beni üzüyorsunuz. Bak moralimi bozdunuz. Ben daha fazla gelir diye zannettim ama.